Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in tatil dönüşü havaalanındaki görüntülerini paylaşıyoruz. Bildiğiniz üzere ailesiyle birlikte tatile çıkmıştı ve tabi Gamze Erçel ile Aylin Mavi ile birlikte tatilden döndüler. İşte sizler için tatilden olan görüntüler ve tatil dönüşü olan fotoğrafları videomuza ekledik. Herkes Hande Erçel'in yeni projesini çok merak ediyor. Bakalım nasıl bir karakterle karşımıza çıkacak. Tabii tüm haber ve detaylardan anında sizleri haberdar edeceğim. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.